Evet, doğrulanmış şifreleme yöntemlerini gördük. Gördüğünüz üzere literatürde direkt bir yöntem yoktu. Mesela AES'i GCM modunda kullanmak ya da HMAC kullanmak vesaire gibi. O yüzden akademisyenler bir yarışma başlattı. Ve dediler ki biz doğrulanmış şifreleme için bir yarışma yapalım ve bu alandaki bilgimizi geliştirelim. Yarışma ismini öyle bir seçtiler ki yani baş harfleri Sezar olsun diye çabaladılar. Competition for Authenticated Encryption, Security, Applicability and Robustness gördüğünüz üzere. Bu 2015'te duyurulmuş, pardon 2013'te duyurulmuş bir yarışma. Zaman içerisinde işte algoritmalar gönderildi vesaire. Yarışmanın web sayfası bu. Aynı zamanda yarışma başladığında hazırlanmış bir web sayfasında da bütün katılan algoritmalar, işte bulunan saldırılar, performans sonuçları bu web sayfasında paylaşıldı. Sanırım Danimarka'daki bir üniversitenin web sayfası olması lazım bu. Takvim burada. Dediğim gibi her aşamada ikinci roundda, üçüncü roundda algoritmalar eleniyor. Ve tabii hem yazılımda hem donanımdaki performansları önemli bizim için. Ve 2017'nin sonunda final portfolio, yani son portfolyo açıklanıyor. Orada birden fazla algoritma var ve bunlar aslında kazananlar diyorlar. Yani tek bir kazanan yok yarışmanın. Burada küçükçe gözükecek sayfada birinci roundda, yarışmanın birinci roundunda elenen algoritmalar var. Bakın Türk tasarımcılar da var. Tabii yurt dışındaydı hepsi ama Türk isimlerini görmemiz de mümkün. Türkiye'den direkt bir katılım yok. Mesela AEZU dediğim web sayfasında böyle tablolar var. Bu görüntüleri oradan aldım. Mesela bir tanesine bakalım. Şöyle bir algoritma var, CBA. Tür olarak BC denmiş. Aslında block cipher yani. Temelinde bir blok şifre var. Primitive AES denmiş. Bu şu demek aslında AES'i alıp biraz modifiye etmişler bunu tasarımda. Kendi içerisine AES kullanıyor. Burada da genelde yapılan bir tekniktir. Çünkü AES güvenli olduğu için siz onun güvenliğine dayanarak bir tasarım yaparsanız siz de güvenli olduğunuzu iddia edebilirsiniz. Bakın paralel şifreleme ve deşifreleme izin veriyor bu algoritma. Daha önce de söylediğim gibi online çevrim içi, yani datanın tamamı gelmeden siz şifreleme ve etiket üretmeye başlayabiliyorsunuz. Inverse free, bu önemli bir şey. Yani şifreleme ve deşifreleme işlemi aynı yönde yapılıyor. Bizim counter modda blok şifrelerde yaptığınız gibi bu sayede her operasyonun tersini de kodlamanıza gerek kalmıyor.
Bazılarının güvenlik ispatı var. Burada eksi koyduğu için yok. Nonce MR dediği aslında nonce dediğimiz, hatırlayın, tanım gereği bir kez kullanılması gereken bir şey. O yüzden siz bir algoritma tasarladığınızda nonce bir kez kullanılacak. Hani benim bütün güvenlik iddiam buna göre diyorsunuz. Yani bazı algoritmalarda nonce değeri birden, yani aynı nonce iki kez kullanılsa bile hala güvenli olabilen algoritmalar olabiliyor. O yüzden burada onunla ilgili ispatlar vesaireler var. Burada da statusta bazıları yarışmayı terk etmiş, genellikle bir zafiyet bulunduğu için. Benim bu tabloda önem verdiğim, bakın burada iki tane sponge var, sünger. Bu tablo devam ediyor. Arka sayfada da BC ve permütasyon şu. Bunlar ilk roundda kırılanlar. Bakın çok az sponge var, bir sürü blok şifre var. Şimdi ikinci roundda elenenlere bakarsak, burada da Türkçe isimler görebilirsiniz. Ama türlerine bakalım. Bakın bu sayfada bir tane sünger var. Çoğu blok şifre, bazı akan şifre. Ama arka sayfada bakın bir sürü sponge var. Bunu şunun için vurguluyorum. Bu sünger fonksiyonu aslında 2009'larda falan konferanslarda ben katıldığımda yeni yeni önerilip ispatlar veriliyordu. Bakın böyle de kriptografik algoritma tasarlayabiliriz diye. Ama günümüze geldiğimizde SHA-3 özet fonksiyonu aslında sünger tasarımı, Ascon aslında sünger tasarımı. Yani günümüz çoğu algoritması artık bu yönde ilerliyor. Bu açıdan hani sünger fonksiyonların nasıl çalıştığını bilmekte fayda var. Sona gelelim. 6 Mart 2018'de finalistler açıklanıyor. Bu sanırım FSC konferansının konferans sırasında açıklandığı için o gün etkinlikte açıklanıyor. 3 kullanım senaryosu seçilmiş. Hafif uygulamalar, yüksek performans gerektiren uygulamalar ya da derinlemesine bir güvenlik sunulan uygulamalar. Ve bu üç senaryoya ayrı kazananlar seçilmiş. Mesela hafif uygulamalarda ilk tercih Ascon, sonra Acorn. İşte diğer uygulamalar için de farklı kazananlar var. Burada Ascon özellikle vurguluyorum çünkü NIST'in yarışmasına da katılanlardan birisi Ascon ve Ascon bu yarışmayı da kazandı. Bunların hepsi dediğim gibi Authenticated Encryption, yani doğrulanmış şifreleme algoritmaları. Ben TLS 1.3 tasarlanırken bu yarışmanın bitmesi beklenir ve bunlardan biri seçilir diye düşünmüştüm. Ama onlar Google'ın yönünde gidip ChaCha'yı standart seçtiler. O yüzden bunlar aslında yarışma bittiğinde hiçbir yerde standart değillerdi. Ama daha önce dediğim gibi Ascon bu yılın başında, yani Şubat 2023'te NIST standardı oldu.